Geç kaldık ve kız bebek Sonic halen daha gelmedi. Gidip kapısını tıklatayım. Ha? Bu da ne böyle? Aa, flash belleğini düşürmüş. Gelin bunu da ona götürelim. Kapısı niye açık ya? Kız bebek Sonic, kız bebek Sonic. Neredesin? Hadi geç kaldık. Çabuk çıkmamız gerekiyor. Nerede bu ya? Allah Allah. Banyoda da yok. Hey kız bebek Sonic. <gasps> Bu da ne böyle? Sandalyesi yere düşmüş. Olamaz. Flash belleği de var. Acaba başına bir şey mi geldi? En iyisi bu flash belleği bilgisayara takıp bir bakayım.
Berca abla, bu videoyu izliyorsan bil ki kaçırıldım. Başım büyük belada. Yağmacılar peşimde. Eğer bana bir şey olursa seni çok sevdiğimi bil. Canım ablam, her şeyde yanımda olduğun için sana çok teşekkür ederim. Eyvah, geliyorlar. Ee, sanırım geliyorlar. Kendine iyi bak. Aa, yardım edin, kimse yok mu? Canım acıyor. Yapmayın dedim size. Alın size.
Oo, gel bakayım sen nasıl bize vurursun. Sakın kaçayım deme yoksa ateş ederiz.
Aa, tamam tamam yapmayın abi. Oho.
Olamaz. Kız bebek Sonic'in başı büyük belada. Onu yağmacılardan kurtarmam gerek. Kapıyı kırmış ama yağmacılar fark edilmemek için kapıyı geri koymuş olmalılar. Sandalyeyi kaldıramamışlar. Bu taraftan gidiyordu. Gördüm. Garajdan dışarıya doğru çıkmış. Burada onu pataklıyorlardı. <gasps> Görüyorum. Orada işte bir tane kan var. Burada onu patakladıktan sonra U S B'sini düşürüp tekrar bu taraftan doğru onu kaçırmış olmalılar. Hemen burada kendime bir araç yapacağım ve kız bebek Sonic'i kurtarmaya gideceğim. Bunun için buradaki bütün eşyalara ihtiyacım var. Bu topladığım eşyalarla kendime çok güzel bir araç yapabilirim diye düşünüyorum. İlk önce şunu açalım bakalım içinden ne çıkacak. İnşallah kullanılabilir bir şey çıkar içinden. İşte oldu. Kırıldı. Şimdi bu aracın tekerleklerini değiştireceğim ama tekerleklerini değişmeye hiç vaktim yok. Bu sandıkta ne var peki? Aa, şifreli sandık. Nasıl ya? Bunda kesin bir şey var. Bu sandığın şifresini bulmam gerek. Kesin kız bebek Sonic'in odasındadır. İyice her tarafa bakınmam lazım. Dolapta var mı? Dolapta da yok. Banyoda olabilir mi? Ha? İşte buldum. Burada bir tane kapak var. Bakalım. <gasps> Bir not. Ben biliyordum. Kesin bu sandıkta var ya çok delice şeyler var. Hemen sandığı açalım. Şifresi neymiş? bir iki üç üç iki bir bir iki üç üç iki bir. E açılmadı. Bir dakika, yanlış mı okuduk? bir iki üç iki birmiş. bir iki üç iki bir. Heh, açıldı. <gasps> Bu da neyin nesi böyle? Burada bir sürü silah var. Kız bebek Sonic normalde akıl edip sandığı açıp silahları alıp adamları öldürebilirdi. Demek ki o kadar fazla korktu ki silahları bile alamadı. Ama merak etme bebek Sonic, ben şimdi seni gelip kurtaracağım. O yağmacılara göstereceğim. Şimdi hemencik şu motorumuza binelim.
<gasps> Benzin doldurmayı unuttuk. Benzinimizi de dolduralım. Daha hızlı olmalıyım. Hemen benzini doldurduğum gibi yola çıkacağım. Tamam, bu kadar yeter. Hadi gidelim şimdi. Yerdeki kanları takip edeceğim. Bakın burada bir tane kan var, iz var. Şimdi takip ediyoruz ve burada bir tane daha var. Umarım başına kötü bir şey gelmemiştir canım arkadaşımın. Bir de çok güzel bir not bırakmış. Gerçekten çok duygulandım o notu duyunca. <gasps> Burada bir tane daha kan var. Nereye gidiyor acaba bu yol bakalım? Burada bir yer var. Benzin istasyonu mu? Evet, benzin istasyonu var. Girelim bakalım ne var içeride? Hı? Aa, laptop. Yine bir tane daha laptop. Bu U S B'yi yine buraya da taksam acaba çalışır mı? Bir deneyelim. Denemekten zarar gelmez. Belki bu laptopta başka şeyler vardır. Eyvah, sanırım bozuk. Çalışmıyor. Bu laptop bozukmuş direkt. Hadi o zaman yola geri çıkalım ve devam edelim. Bakalım başka neler varmış bu yolun sonunda. Daha kan da göremiyorum. Hı? Bu ne be böyle? Aa, burayı ilk defa görüyorum. Banka mı? Hem de yanmış bir banka. Durun, motorumu bir şuraya bırakıp gideceğim. Bakalım burada ne var? Burada bayağı bir yangın çıkmış. Kesin yağmacılar buraya getirdi kız bebek Sonic'i de. Baksanıza resmen savaş alanına dönmüş. Gelin bir içeriği kurcalayalım. Belki burada farklı bir ipucu daha bulabiliriz. Kız bebek Sonic, kimse var mı? Şu taraflara da iyice bakınalım. <gasps> Eyvah, her taraf yanmış. Aa, köylü. Aa, senin burada ne işin var?
Sen de kimsin? Yoksa sen de mi benim bankamı soymaya geldin? Çekil git buradan.
Ne diyorsun köylü? Hayır, ben arkadaşımı yağmacılar kaçırdı. Onu arıyordum. Buraya gelmiş olabilir mi? Pembe, kirpi, şişko bir şey.
Aa, ya ben öyle birisini görmedim burada. Bana yardım edeceksin. Paralarımı bulacaksın. Yoksa buradan çıkmana izin vermem.
Nasıl ya? Paralarını da mı çaldılar? <gasps> Ay, hiç param kalmamış neredeyse. Sadece bunlar mı kaldı yani? Bari şuradan bir iki tane altın alayım. Yolda işime yarar belki.
Hey sen hırsızsın. Çık bakayım buradan. Çabuk çık bakayım.
Aa, burada bir şey buldum. Vallahi ipucu olabilir. Tamam, çıkıyorum be, gittim be. Eyvah, buradan da kovulduk. Köylü beni hiç sevmedi. Ben de onu hiç sevmedim. Durun bakalım, bir tane kitap buldum. Bakalım bu kitapta ne yazıyor? Hemen okuyalım. Bankayı soydular. Çok korkuyorum, lütfen bana yardım et. Beni üstlerine götürüyorlar. Yolda dikkatli ol. Köylü yazmış bunu. Yoksa bir dakika, yoksa bu kız bebek Sonic'in mesajı mı? Eyvah, bu gerçekten de kız bebek Sonic'in mesajı olmalı. Köylüyle zaten konuştum. Gelin devam edeceğiz. Demek kız bebek Sonic'i gerçekten kaçırmışlar. Hemen motorumu atlayıp yolumuza devam ediyoruz. Yolu takip edersem kız bebek Sonic'i bulabileceğimi düşünüyorum. Bence canım arkadaşıma bir şey yapmadan onu kurtaracağım. Onlar arkadaşıma... <gasps> Olamaz! Bu ne ya böyle? Eyvah! Nereye düştüm ben? Burası. Hey, kimse var mı? Aa, bu ne? Bataklık! Batıyorum. Yardım edin. Kimse yok mu?
Çıktım. Bataklığın burada ne işi var? Baksanıza kocaman bir bataklığa düştüm. Eyvah ya, mecbur çıkacağız. Nasıl çıkacağımı hiç bilmiyorum ama şurada bir yol var. Bu yolu takip edeyim. Motorum da gitti. Motorumu da daha buradan çıkaramayacağım. Sanırım artık yola yürüyerek devam edeceğim. Ben buradan nasıl çıkacağım ya? Burası full bataklık. Hop şöyle zıplamam lazım. Tamam işte oldu. Yukarıya giden bir yol var en azından. Tuzak yapmışlar. Bence bu da yağmacıların işi. Hemen buradan yukarı doğru çıkıyoruz. Bakalım hop yukarıya tırmanıyorum. Hop bir daha tırmandım. Buradan nereye geçeceğiz? Yukarıya zıplayabilir miyim? Hayır. O zaman buraya geçeceğiz mecbur. Aa, ay, o ne böyle leş gibi. Yarasa da var. Hop koştum. Ben burayı yaparken sizler de lütfen videoma like atıp kanalıma abone olur musunuz? Hızlı bir şekilde gitmem lazım. Kız bebek Sonic'i kurtaracağım. Ben inanıyorum. Ve yağmacıları öldüreceğim bu silahlarla. Onların içinden geçeceğim. Çok az kaldı. Hadi bakalım gidiyoruz. Devam ediyoruz. Ve buradan hop yukarıya zıpladım. Buradan da tekrar yukarıya geçeceğim. Evet gördüğünüz gibi hemencik bitiriyorum işte. Buradan sonra nereye gideceğim hiçbir fikrim yok ama yolu da kaybettim. Belki bir iz vardır. Bu sefer bu yolu takip edeceğim. Burada farklı bir yol var. Aa işte orada ateş yanıyor ve evin içinde birisini gördüm. Gelin gelin. Sanırım kız bebek Sonic'i bulduk. Oley be. Şöyle sessiz bir şekilde silahımla o tarafa doğru gideceğim. İlk önce camdan içeriği izlemem gerek. Evin içinde kim var? Şöyle bir bakalım. Ha? Yaşlı amca mı o ya? Eyvah silahımı indireyim. İnşallah silahımı görmemiştir.
Hı, kim var orada? Hı, çekil bakayım benim evimin önünden. Sen de kimsin? Hayvanlarımı sakın avlayayım deme.
Hayır amca. Hayvanlarına tabii ki de zarar vermeyeceğim. Ben sadece arkadaşımı yağmacılar kaçırdı. Onu bulmaya çalışıyordum. Hiç gördün mü? Kirpi, şişko, dombili, cüce bir şey.
Evet gördüm. Hem de şu taraftan gitti.
Ne taraftan gitti?
Eğer söylememi istiyorsan sana vereceğim birkaç görevi bana yapar mısın?
Yardım etmemi istiyor amca sanırım. Eğer ona yardım edersem o da bana kız bebek Sonic'in yerini söyleyeceğini söylüyor. Tamam amca olur olur. Tabii ki de verebilirsin görev. Ne vereceksin? Bu ne böyle amca?
Buradakileri alıp evimin çatısını tamir eder misin? Ben yaşlı olduğum için yapamıyorum yavrum.
Tabii ki de amca. Hemencik çatını onarıyorum. Şöyle buraya blokları koyuyoruz. Sanırım fırtına olmuş ve amcanın çatısı bayağı bir dağılmış. Baksanıza. Yazık ya. Buradan bayağı da soğuk alıyordur. Amca sen merak etme. Ben hemencik çatını onarıyorum. Ve sonrasında kız bebek Sonic'in yerini söyleyecek. Biz de kız bebek Sonic'i bulacağız. Hemen buraya da şöyle bloklarımızı koyuyoruz. İşte bitiyor. Birazdan kız bebek Sonic'in yerini söyleyecek amca bana. Hop burayı da şöyle kapatıyorum. İşte oldu amca. Başka istediğin bir şey varsa söyleyebilirsin.
Evet evet, dur şu yanlış oldu, bunu kıralım yavrum.
Olur amca, senin baltan vardı, onunla kırabilir misin?
Evet, şimdi sıradaki göreve geçiyorum. Bununla bana birazcık odun toplar mısın? Çünkü çok üşüyorum.
Tabii ki de amca. Gideyim de hemencik odun da toplayayım sana. Amca burada tek başına yaşıyor. Yazık ya, keşke yanında karısı da olsaydı. Şöyle hemen odunlarımızı kırıyoruz. İşte bir sürü odunumuz oldu. Hadi bir tane daha kıralım bari. Neyse iyi, en azından bir sürü ağaç varmış. Amca burada bir sürü ağaç kırar ve böylelikle üşümez. Ha işte bir sürü ağacımız da oldu. Tamamdır. Amca al al bakalım. Bir sürü odun topladım sana. on altı tane.
Tamam yavrum, bir tane daha yapar mısın? Bir tane daha. Sonra da bir tane daha.
Tamam amca, yaparım tabii ki de. Şöyle bir tane daha ve bir tane daha. İşte oldu. Tamamdır amca, al bakalım.
Evet yavrum, şimdi bana hayvanları avlayıp yemek getirebilir misin?
Tabii ki de amca, onu da yaparım ben. O zaman avlıyorum.
Aa, ne yaptın? <laughs> O benim en sevdiğim favori tavuğumdu.
Favori tavuk mu? Öyle bir şey mi var ya?
Evet, hamileydi o.
Ay amca özür dilerim. Ben nereden bileyim? Sen av yap deyince ben de o yüzden avladım onu.
<laughs> Neyse tamam, yeter bu kadar. Bana şimdi düzgünce şu hayvanları avla.
Sen merak etme amca. Ben şimdi hayvanlara zarar vermeden hemencik onları avlıyorum. Gel bakalım tavucuk. Şimdi şuradaki tavucuğu da avlayalım. Tamamdır. İki tane yeter mi amca?
Ee, bir tane daha.
Tamam, bir tane daha avlayayım senin için. Şöyle avlıyorum. Hop işte avladım. Şimdi amca sana bir de ben bunları şöyle pişireyim. Dört tane olmuş. Oo, şöyle şuralara dizeyim. İşte oldu. Pişince güzel güzel yiyebilirsin amcacığım.
Sağ ol yavrum. Bir de sana zahmet şuradaki, şuradaki şeyi de, şuradaki.
Amca ne oldu anlamıyorum. Ne şuradaki şeyi? Bir şey yok ki orada.
Ha, tamam tamam yanlış görmüşüm. Orada bir yaratık var sandım da. Şimdi hazırsan sana arkadaşının yolunu gösteriyorum.
Oley! Kız bebek Sonic'in yolunu gösteriyor bana. Oh be, sonunda arkadaşıma kavuşacağım. Amca amca beni de bekle. Geldim amca, geldim.
Bak burada bir tane taş yol var. Bu taş yolu takip et ve orada hapishane var. O tarafa götürdüler senin arkadaşını. Hoşça kal.
Çok teşekkür ederim amca. Görüşürüz. Merhaba cececik. Bakalım bu yolu takip edelim. Sanırım kız bebek Sonic bu yolun arkasında bir yerde tutuluyormuş. <gasps> Gerçekten de hapishane burada. Bakalım nereye gidiyor burası? Burada iz var mı? Hiç iz yok. Mecbur hapishaneye gireceğim sanırım. Dikkatli olmalıyım ama askerler olabilir burada. <gasps> Eyvah. Ah, o adamlar. Evet evet hatırladım. Videodaki kayıttaki adamlar. Kız bebek Sonic'i kaçıranlar bunlar işte. Yağmacılar bunlar. İşte buldum sizi. Şimdi kız bebek Sonic kesin buradadır. Arkadaşım bekle beni, geliyorum.
Nereye kaçırmış olabilirler? Şöyle şu demirliklerin arasından bakayım. Burada görünürde kimse yok. Her tarafa didik didik bakmam lazım. Kız bebek Sonic kesin burada bir yerde. Burası hapishanenin arkası mı önü mü acaba? Hah, bakın şurada demirlikler var. Şöyle bir içeriye bakayım. Aha gördüm. Vallahi burası hapishane. Ve kız bebek Sonic de burada değilse ben de hiçbir şey bilmiyorum. Şimdi şuradan yukarıya doğru bir yol yapacağım. Bir içeriye doğru bakınacağım şöyle. Şuraya bir blok koyuyorum. Bakalım şöyle içeriye. Bu ne ya? Burası yemekhaneymiş. Yanlış yere geldik. Gelin devam edelim. Acaba bu hapishaneye bir yerden girebilir miyim? Mesela şuradaki toprağı kırsam. Ha? Aa, gerçekten de yol açıldı. <laughs> Şans deyince de ben. Ee, burası nereye gidiyor? <gasps> Eyvah, yağmacı var. İnşallah beni görmemiştir. Ne yapacağım, ne yapacağım? Buradan, buradan çıkmam lazım. Hemen aşağı geri ineceğim. Çok ses yaptım. İnşallah beni duymamışlardır. Evet, devam etmem gerek. Sanırım beni duymadılar. Şimdi tekrardan yukarıya çıkacağım. Bakalım şöyle burada ne var? Bu ne ya böyle? Aa, burada bir sandık. <gasps> Anahtar buldum. Yaşasın. Bu anahtar neye yarıyor acaba? Durun şimdi yağmacılara yakalanmamam lazım. E, şalter var. O zaman onların gitmesini bekleyeceğim buradan çıkabilmek için. Ben şurada saklanayım en iyisi ses yapmadan. Durun ya. Bu böyle olmayacak. Benim zaten silahım var. Şimdi onlar görecek günlerini. Alın bakalım size. Gelin buraya. Kız bekleyin, siz kaçırdınız değil mi? Nerede benim arkadaşım? Sen de gel, sen de gel. Hepiniz gelin. Gelin bakayım buraya yağmacılar. Alın bakalım size.
Berca abla, Berca abla yardım et. Berca abla lütfen yardım et.
Dur canım arkadaşım, geliyorum, seni kurtaracağım. Al bakalım sana da. Gelin gelin, bitmediniz daha değil mi? Alın bakalım size. Demek benim arkadaşımı kaçırırsınız ha? Ha? O hepsi öldü. <laughs> Kız bebek Sonic, bekle canım arkadaşım, seni hemen çıkarıyorum buradan. Gel bakalım.
Berca abla, canım ablam benim ya. Ablam çok teşekkür ederim her şey için.
Rica ederim, rica ederim. Gel gel. Sonra gel. Sonra Sevda gideririz. Gel bakalım şöyle. Kız bebek Sonic, nereden çıkacağız peki? Hah bak şuradan çıkış yolu var gibi. Oh be, sonunda kavuştuk. İyi ki sana bir şey yapmamışlar. Yoksa var ya bu hapishaneyi yakardım. İçeride hala bir sürü yağmacı var. Hadi gel gidelim artık buradan canım arkadaşım.
Berca abla ya hepsini öldürseydik ya. Yoksa ya gelir de beni yine kaçırırlarsa.
Yok yok, seni bir daha bu saatten sonra kimse kaçıramaz. Hadi gel, yol yakınken evimize gidelim. Canım arkadaşlarım, sizler de buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen like atmayı ve abone olmayı da unutmayın. Hoşçakalın, sizleri çok seviyoruz. Kız bebek Sonic'le birlikte evimize dönüyoruz canım arkadaşım. Seni çok seviyorum. İyi ki sana bir şey olmamış. Mua!
Ben de seni çok seviyorum canım ablam. Al sana payım.
<laughs> Teşekkürler. Hadi artık evimize dönelim.
Dur Berca abla, ben o adamları da öldürmek istiyorum. Bana silah ver, onları öldüreceğim. Yoksa bir daha beni kaçırırlar.
Bir daha mı? Hmm, aslında bir tane silahım kalmış. Diğerinde sadece bir iki tane mermi var. Emin misin?
Evet evet eminim. Ben onlardan onların silahlarını da alacağım şimdi. Gel beni takip et. Ben nasıl giyeceğimizi biliyorum. Şimdi onlar bitecek. Oğlum siz kendiniz kaçırdınız. Beni demek kaçırıyorsunuz ha? Siz kime kafa tuttuğunuzu sanıyorsunuz? Niye burada sığmıyorum ya?
Biraz fazla yemek yemişsin sanırım o yüzden. <laughs> Seni nasıl arayıp buldum biliyor musun?
Nasıl ayıp buldun? Ne dedin köylüye? Güzel bir tane kız kayıp öyle mi dedin?
Evet evet öyle dedim, güzel kız. <laughs> Şişko, kirpi, cüce bir şey.
He? Bir şey mi dedin? Nerede bu adamlar? Yukarı nereden çıkacağız ya?
Oho, bu bu kafayla anca kendini öldürür. Gel gel, bu taraftan çıkış var. Bak işte buradalar. Emin misin kız bebek Sonic? Alın size. Bitti, benden bu kadardı. Al bakalım sana, baltayla saldıracağım onlara. Alın size, alın size.
Evet Berca abla saldır saldır. İşte bu adamlar da onlar. Saldır Berca abla, saldır onlara.
Saldırıyorum da kız bebek Sonic, bende sadece balta var. Bana yardım etmelisin. Ne yapıyorsun? Dur, bana gelecek. Ay! Manyak mısın sen? Kafama gelecek. Dursana be artık.
<sighs> Öldüler mi? Bittiler mi? İşte bu kadardı.
Boşa harcama, aşağıda adamlar var.
O, anam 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 anam. Ay tamam. Öldü mü?
Yahu sana silah veren de kabahat ya. Şuna bakın. Her önüne gelen yere sıkıyor. Böyle ateş mi edilir kafana göre?
Tamam tamam etmiyorum da. Bitti zaten mermisi. Oh be, içim şimdi rahatladı. Vallahi içimi yağlayaydı. Alın bu da sizin olsun. Hadi gidelim Berca abla, şimdi gidebiliriz.
<laughs> Delisin sen ya. Gerçekten bir delisin. Hadi gel yukarı çıkalım da gidelim bari buradan. Oh be, sonunda evimize dönebiliyoruz. <laughs> Kız çok komiktin ya. Hadi gidelim artık. Canım arkadaşlarım, hepinizi çok seviyorum. Şimdi gidelim. Aa, yaşlı amca. Sen yaşlı amcayı gördün mü?
Ee, ya öyle bir şey görmedim ben. Nerede?
Gel gel, seni yaşlı amcayla tanıştıracağım. Adını bile sormayı unuttum o panikle. Hadi gel, seni çok tatlı bir amcayla tanıştırmaya götürüyorum. Sizler de lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın, görüşürüz. Bay bay.